Avrupa Vizyon devam ediyor. Bakalım şimdi sırada hangi haberimiz var?
yirmi üç Mayıs'ta İsviçre'nin Olten şehrinde bu yıl üçüncüsü düzenlenecek olan Fight Night Kickbox akşamında ünlü İsviçreli sporcu Guido Kessler'e karşı önemli bir mücadeleye çıkacak olan Kazım Çarman, Bellinzona'da çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray futbol takımında uzun yıllar başarılı bir futbol hayatı olan ve herkesin gönlünde taht kuran Kubilay Türk Yılmaz, yirmi üç Mayıs'ta organize edilecek olan Kickbox galasında Kazım Çarman'ın antrenörü olarak onunla birlikte ringde mücadele verecek. Nisan ayından bu yana İsviçre'nin Bellinzona şehrinde kampa giren ikili, her gün bir araya gelip kondisyon artırıcı çalışmalar yapıyor. Biz de Avrupa Vizyon İsviçre ekibi olarak başarılı çalışmalarını duyduğumuz bu muhteşem ikiliyi yirmi üç Nisan günü antrenman sahasında ziyaret edip görüntüleyelim istedik.
Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bugün sizlere Bellinzona'dan sesleniyoruz. Oldukça önemli bir basın toplantısı için burada bulunuyoruz. Çünkü yirmi üç Mayıs'ta İsviçre'nin Olten şehrinde organizasyonu yapılacak olan üçüncü Fight Night Kickbox akşamında sevgili Kazım Çarman İsviçreli rakibi Guido Kessler'e karşı mücadele verecek. Ve bugün Bellinzona'da Kazım Çarman ve duayen futbolcularımızdan bir tanesi olan Kubilay Türk Yılmaz'ın bir basın toplantısı var. Çünkü Kazım ve Kubilay birlikte antrenman yaparak e, dövüş akşamına hazırlık yapıyorlar. Biz de şimdi az sonra kendilerine mikrofonumuzu uzatıp konuyla ilgili görüşlerini alacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi antrenman sahasındayız. Biraz evvel anons ettiğimiz gibi Kubilay Türk Yılmaz ve Kazım Çarman Bellinzona'da özel antrenman programıyla çalışmalar yapıyorlar. yirmi üç Mayıs'a az bir zaman kaldı ve çalışmalar olanca hızıyla devam ediyor. Sevgili Kubilay Türk Yılmaz, çalışmalar nasıl gidiyor efendim?
Çok iyi gidiyor. Kazım çok iyi çalışıyor. Biz bizim antrenman üç dakika e, antrenman yapıyoruz. üç kere üç dakika oynaması lazım Kazım. Ona ona çalışıyor. Yüzde o fokus ona oraya gidiyoruz. üç dakika çalışıyor.
Peki daha çok hangi yönde çalışmalar yapıyorsunuz? Kondisyon yükleme midir? Teknik konularda mıdır? En çok hangi konular üzerinde duruyorsunuz?
Teknik konularda zaten Kazım yüzde yüz hazır. Taktik olarak da yüzde yüz hazır. Sadece kondisyon çalışıyoruz. Kondisyon, moral, arkadaşlık.
E, yirmi üç Mayıs'ta siz de Olten'de olacaksınız. Kubilay Bey, e, neler düşünüyorsunuz? O gün destek vereceksiniz Kazım'a. Birlikte çıkacaksınız ringe.
Biz burada çalışıyoruz o yirmi üç Mayıs için. Onu kemer almak için ben de Olten'de yardım edeceğim.
Nasıl, güveniyor musunuz Kazım'a?
Yüzde yüz. Yoksa burada değilim.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi hemen dönüyoruz e, sevgili Kazım'a. Kazım, e, Bellinzona'da güneşli bir havada çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz ve ağır idmanlar yapıyorsunuz. Neler söylemek istersin?
Ee, şimdi özellikle şunu söyleyeyim, çok teşekkür ederim Kubilay abiye böyle bir imkanı, e, zamanını bana ayırttığı için. Gerçekten e, bulunmaz bir efsane diyeyim. E, çünkü yıllardır sporun içindeyiz. Tabii bizde çalışma, o kondisyonlar çok farklı. Ama Kubilay abiyle e, belli bir dönemdir, yani bir on gündür falan çalışıyoruz burada. Gerçekten çok güzel kondisyon e, çalıştırıyor. Çok farklı kondisyon. E, buna da ihtiyacım vardı. Kubilay abinin dediği gibi yani sağ olsun. E, çok çok teşekkür ederim. Gerçekten legende diye yani e, futbol tarihinde yani bulunmaz bir isim, bulunmaz bir kişiliği e, şey olsun. E, bana bu imkanı sağladığı için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel hazırlandık. E, zaten orada Olten'de de benim e, Brother Gym olarak da Friseur ve Besin orada sabah E, akşam, sabah kondisyonu, akşam normal üç saat kickbox antrenmanları yapıyoruz. Çok güzel hazırlanıyorum. Tabii ki yirmi üç Mayıs'ta inşallah e, Kubilay abinin desteğiyle, Kubilay abinin bana verdiği enerjiyle, verdiği moralle, arkadaşlık, abilik olsun. Çok teşekkür ediyorum. E, o gece kendimi çok iyi hissediyorum ve kemeri alacağım.
Bugüne kadar kendi alanlarında yapmış oldukları başarılı çalışmalarla bizleri en iyi şekilde temsil eden Kubilay Türk Yılmaz ve Kazım Çarman'ın bir araya gelerek çalışma yapmaları ve birbirlerine vermiş oldukları destek gerçekten görülmeye değerdi. Disiplinli bir şekilde Bellinzona'da çalışma yapan ikilinin tek bir hedefi var. O da yirmi üç Mayıs'taki bu önemli mücadeleyi kazanmak. Kamp çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren her iki sporcunun kendilerini seven ve destekleyenlerden bir isteği var. O da yirmi üç Mayıs'ta Türk halkının Olten Stadthalle'ye gelerek kendilerine destek vermeleri.
Peki son olarak izleyicilerimize ne gibi mesajlar vermek istersin Kazım? Önemli bir maç, İsviçreli önemli bir sporcu ve kariyeri başarılarla dolu bir sporcu. Halkımıza neler söylemek istersin?
Bizim de bütün İsviçre'deki bütün Türk halkını, yani T C kimliği taşıyan bütün vatandaşları o gecede orada bulunmasını istiyorum. Neden dersin? Çünkü Türkiye-İsviçre maçı olacak ve beni orada yalnız bırakmasınlar. Sadece bunu bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de bu isteği Avrupa Vizyon ekranından sizlere duyuralım istedik. Gelin yirmi üç Mayıs'ta Olten'de Kazım Çarman'a destek verip bu gururu hep birlikte yaşayalım.
Kamp çalışmalarını olanca hızıyla devam ettiren ve maç için ciddi bir hazırlık yapan Kazım Çarman, rakibi Guido Kessler'le birlikte geçtiğimiz günlerde ortak bir basın toplantısı düzenledi. yirmi beş Nisan tarihinde İsviçre'nin Oftringen şehrinde bulunan A bir alışveriş merkezinde organize edilen basın toplantısında her iki sporcu da birbirine meydan okuyarak maçı kendisinin kazanacağını iddia etti.
Der ganze Kiefer. Aber ab dreiundzwanzigsten Mai, er hat keinen Kiefer mehr, er kann nicht mehr reden. Darum er kann jetzt reden. Und ich sage ihm und ich antworte ihm, am dreiundzwanzigsten Mai im Ring. Er kann trainieren, wo er will. Wenn du willst, kannst du jetzt kommen, ich bin bereit.
Okay, ähm, warst du auch bereit?
Jacke musst du nicht anziehen.
Basın toplantısını yakından takip eden A V M müşterilerinin Kazım Çarman'a gösterdikleri ilgi gözlerden kaçmadı. Kazım'a büyük destek veren fanları yirmi üç Mayıs akşamı Guido Kessler'in hiç şansının olmadığını, Kazım'ın mutlaka galip gelerek maçı kazanacağını söylediler.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlere Bellinzona'dan seslendik. Oldukça özel bir çalışmadan seslendik. yirmi üç Mayıs'ta hepimiz Olten'de, Sporthalle'de buluşacağız. Hepinize saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın.